Sonra devam etsin.
Alabiliriz abi.
Biz resmi alalım sonra biz buradayız da.
Tabii canım. Evet, aynen öyle.
Evet. Biz
Buyurun.
Hocam bir yukarı
Bir U yapın.
Aynen.
Resim çekeceğim abi.
Hacı abi.
Şimdi hocamsın. Bana böyle
Gel. Gel gel.
Sen de çok sohbet etmen gerekiyor.
Gel.
Burada
Karşı karşıya geçmiş.
Evet. İsmet Başkanım buraya gelsin.
Bunu
Yok, denge sağlayalım. Denge sağlayalım yani.
Başkanım çok kısa bir konuşma.
Ben mi?
Şu anda videodayız zaten. Videoyu seslendireceğiz ya. Ben iç, içinden alacağım zaten onları.
Öyle mi?
Çok kısa bir konuşma başkanım. Videodayız. Ben fotoğraflarınızı da çekiyorum. Sıkıntı yok.
Değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Bu e, kahvaltımıza. Hepinize ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaza Dernek olarak yönetimi adına, üyelerimiz adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Evet. Biraz baş.
Şima xeyr ame kêlê Zazaya, şima ewro ame ma bir keyf bî. Şima de ma ser ame şima pêro.